Merhaba ShiftDelete.Net izleyicileri. Karşınızda LG'nin Android'li cep telefonlarından bir tanesi olan L90 var. LG L90 4,7 inçlik bir Quad HD ekrana sahip. Bu 540'a 960 piksele tekabül ediyor. 4,7 inçte yeterli miktarda piksel yoğunluğunu sağlayabiliyor. Ekrandan bahsetmişken burada LG'nin knock Code'un desteklendiğini söylememiz gerekiyor. Knock Code neye yarıyor? Daha önceden belirlediğiniz bir kodu ekrana aynı biçimde vurduğunuz zaman ekran kilidi açılıyor. Aynı şekilde ekrana iki kere vurduğunuz zaman da ekran kendisini kapatıyor. Hızlıca bir şeyleri kontrol etmek istediğinizde ama telefonu masadan alıp herhangi bir şekilde bir pin kodu falan girmek istemediğiniz zaman bunun pratik bir çözüm olduğunu söyleyebiliriz. Eğer knock kodunuzu da unutursanız size bu kodu oluştururken zaten telefonun açılışında da bunu size soruyor. Siz de oradan oraya bir pin girerek de alternatif bir erişim yöntemi ayarlamış oluyorsunuz. Tabi pin girmek yerine ayarladığınız kodu girmek çok daha pratik gördüğünüz üzere. Knock kod varken bir telefonu açtığınız zaman da bu alana knock kodunuzu veya alternatif olarak pin kodunuzu girerek de telefonu çalıştırabiliyorsunuz. Ama güç tuşuna bastığınız zaman doğrudan dediğimiz gibi sadece bildirimleri görebiliyorsunuz ama buradan kodunuzu girmezseniz de telefona erişmeniz mümkün olmuyor. Pratik bir yöntem olduğunu söyleyebiliriz. Cihazın teknik özelliklerine devam edecek olursak içinde 4 çekirdekli 1,2 GHz'lik bir işlemci var. Gündelik uygulamalar için gayet yeterli fakat çok fazla yüklendiğiniz zaman üzerindeki 1 GB RAM ile birlikte tepe seviyeli modellerin performansına erişmesi elbette imkansız hale geliyor. Cihazın öne çıkan özelliklerinden bir tanesi 8 megapiksellik flashlı kamerası. LG hem yeni hem de eski modellerinde kamera konusunda oldukça özen gösteren bir markaydı. Burada da fiyat segmentine göre yüksek çözünürlüklü bir kamera kullandığını görebiliyoruz. Cihazın ön tarafına baktığımız zaman soft, geri ve menü tuşlarını aynı zamanda gerçek bir ev tuşunu buraya yerleştirildiğini görebiliyoruz. Bu ekrandan yememesi açısından güzel bir tercih. Tepede ise ön kamera ve yakınlık sensörünü görmeniz mümkün. Cihazın tuş yerleşimi de oldukça pratik. Normal kullanımda sağ aksanız baş parmağınıza power tuşu denk geliyor. Buradaki işaret parmağınıza ise ses tuşları denk geliyor. Arka tarafa baktığımız zaman desenli bir plastik kapak görüyoruz. Bu plastik kapağın üzerindeki desen ve genel yerleşim biraz daha güzel bir kavrama hissi veriyor. Tabii ki bu biraz zevklere, renklere göre değişen bir şey. Şimdi gelin cihazın iç tarafına bakalım. Cihazın arka kapağını açtığımız zaman karşımıza 2540 mAh'lik bir pil çıkıyor. LG zaten bu pil konusunu çok iyi başaran bir firma. Dolayısıyla bu kadar pille de siz bir günü rahatlıkla çıkartabiliyorsunuz. Pilin hemen üst tarafına baktığımız zaman microSD kart yuvasını görebiliyoruz. Cihazın kendi hafızası 8 GB. Dolayısıyla kendi sınıfının standartlarını tutturabiliyor. Fakat bu alan size yeterli gelmiyorsa buradan microSD kart kullanarak cihazın depolama alanını arttırmanız mümkün. MicroSD kart yuvasının yanında SIM kart yuvasını görüyoruz. Bu SIM kart yuvası tam boyutlara sahip. LG infrared gözü birçok farklı segmentteki telefonlarına entegre eden bir şirket. Bunu elbette cihazda size sunulan LG Quick Remote ile birlikte kullanabiliyorsunuz ve çevrenizde İnfrared destekli kumandaya sahip olan, yani normal kumandaları kullanan bütün cihazlara neredeyse hükmetmeniz mümkün. Bu da önemli bir artı. Genel olarak baktığımızda LG L90 orta seviyedeki önemli oyunculardan bir tanesi olmaya aday bir telefon. Özelliklerini ve fiyatını bir araya getirdiğiniz zaman gündelik işlerinizi yapmak isteyeceğiniz orta karar performansına sahip bir Android cihaz arıyorsanız LG L90'ı tercihleriniz arasında değerlendirebilirsiniz.